Merhaba arkadaşlar, Balıkesir, Balya, Göloba'dayız. 552 metrekare imarlı bir arsanın şu an yanındayım. Bakın yolumuz burası arkadaşlar. Köy içine, camiye 100 metre uzaklıkta. Şöyle göstereyim size değerli izleyiciler. 552 metrekare bir yerimiz var. Bakın zaten sınırları belli. Tel çit çevirmişler. Burası arkadaşlar. Yerimiz bakın tel çitiyle çevrili. Şöyle göstereyim. Şuradan geçebiliriz. Burası biraz alçak. Evet sevgili izleyiciler. Yerimizin şu an içerisine girdim. Tek tapu, müstakil tapu. Tapuyu İstanbul'da yapabiliriz değerli izleyiciler. Bakın içinde bir yabani ağaç var. 552 metre arsa. Buralarda alt kısımları papatyalar açmış. Şöyle elektrik direği hemen önünde. Eskiden burada bir yapı varmış. Yapı yıkılmış arkadaşlar. Temelindeki taşlar kalmış bakın. Burada bir yapı varmış. 552 metre. Çok güzel bir arsa değerli izleyiciler. Hemen bu arka tarafları orman. Köyün böyle kenarında. Sizi böyle rahatsız edecek. İşte böyle kalabalık bir ortam değil. Köy içi değil. Burada bağımsız güzel bir, şirin bir köy evi yaparsınız. Manzarayı da göstereyim size sevgili izleyiciler. Mesela eski evin ya da burada eskiden ne varsa artık onun olduğu yer, bakın tam burası. Harika, böyle dağlara, ormanlara bakıyor. Güzel bir yer yapılabilir. Hemen zaten sağımızda yine bakın kerpiç bir ev var. Köyün evleri buradan da gözüküyor. Yine geldiğimiz yolun sağında solunda da evler var arkadaşlar. Bakın burası da orman.
552 metrekare şirin bir arsa Balya Gölova köyünde. Detaylar için beni arayabilirsiniz sevgili izleyiciler. Şöyle yine tellerin üstünden geçelim. Aman takıldık. Evet arkadaşlar. Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'tan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.